Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Ölümlü Dünya ikinin galasındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, birincisine bayılarak izlemiştim. O yüzden ikincisine davet edildiğimde koşarak geldim. Eminim müthiş bir film bizi bekliyor. İlkinden daha komik olduğunu ve daha e, enerjisinin yüksek olduğunu duydum. Vallahi heyecanlıyım. Güzel bir film izledim.
Siz de bir projeyle anlaşmışsınız bildiğimiz kadarıyla.
Evet, bugün fragmanımız çıktı. Gördünüz mü? Beğendiniz mi?
Ben izleyemedim açıkçası.
İzleyemediniz.
Aynen.
Valla biz çok heyecanlıyız. Müthiş bir kadroyla çok iyi bir işin içindeyim. Ee, bekliyoruz bugün çok yakında diye yayınlandı. Bakalım yakın zamanda yayın tarihi belli olacak ama çok mutlu oldum.
Bir, bir yandan da ticarete atılmışsınız. Bir kafe açmışsınız Kadıköy'den.
Evet, kafe açtım.
Aynen.
Şimdi bir parfüm markası kurdum. Aralık ayında o çıkacak. Öyle ticarete de atıldım. Kendimce hep zamanından beri düşündüğüm bir şeydi. Bu yıl nasip oldu çok şükür.
Bu aralarda pozlar çok konuşuluyor. Vermiş olduğunuz pozlar tekrardan haber oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Yani seviyorum e, Instagram'ı ya da işte kendi birçok halimi göstermeyi. Ben öyle kendi sayfamda beğenirlerse paylaşıyorum. Beğenirlerse takip ediyorlar. Beğenmezler, beğenmezlerse ekliyorlar. Öyle bir dünya yani.
Şu an hayatınızda birisi var mı? Yanlış hatırlamıyorsam sormayayım.
Yok, birisi yok.
Anladım.
E, son olarak kafe açtım dediniz.
Aynen.
Hayırlı olsun diyelim de e, eski sevgiliniz Murat Bey de Kadıköy tarafında bir eğlence mekanı açmıştı.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Hiçbir fikrim yok.
Bilginiz var mı acaba pişti olma durumu?
Hiçbir fikrim yok.
Peki hayırlı olsun diyelim tekrardan, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.